Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber geoguessr'da No Move oynayacağız. Gold 1'dim, Gold 2'ye düştüm. Geçen hafta oyun oynayamadığım için. Şu anda hak ettiğim yere çıkmaya çalışıyorum. Yani Master 2 seviyelerindeyim normalde. Puanımdan dolayı. Benzer Paraiso. <clears throat> Skolar. Kolombiya deneyesim var. Ya da Brezilya orası da. Evet, Kolombiya'dayız. Güzel bir tahmin yaptım. Ananı Bay. Ana Road. Ana Bay. Yeni Zelanda'da falan olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle bir inelim aşağıya. Belki kuzeyde bir yerlerdeyiz. Şöyle bir yerlerde. Anu Bay. Ragno Bay. Doubles Bay. Şöyle bir yere tıklayayım ben ya. Buradaymışız. Doğru ülke. Yanlış konum. Rakip benden daha yakın tahmin yaptı. Arabanın kasasında gidiyoruz. Güney Amerika'dayız. Las Naves. Bir Porto Rico deneyesim var. Rakip bir şey biliyor gibi ondan böyle hareketler yapıyor şu anda. Ben ya Guatemala'da ya da Porto Rico'da olduğumuzu düşünüyorum. Evet, Ekvador'da da böyle bir görüntü varmış. Bunu bilmiyordum. Evet, CZ domaini var burada. Çekya'dayız. Çekya'ya inelim. Şöyle bir şehir seçelim, tıklayalım.
Rakip daha yakın tahmin yaptı. Bir köymüş burası galiba. Evet. Hiç Türkiye'ye gelmiyor ya. Nedense. Evet. <coughs> Şöyle bir Oman tahmin yapacağım. Evet. Burayı ben aldım. Ve maçı da aldım. GG. Bir maç daha yapalım. Amerikalı bir vatandaş geldi karşımıza. Ha, Türkiye'ye geldik. Galiba Türkiye'deyiz. Evet. Öyle görünüyor. Memleketime selam olsun. Evet, Türkiye'deyiz. Burada ne var? Gümüldür mü? Evet, Gümüldür'deyiz. Galiba. Çocukluğumuzun geçtiği yerlerdeyiz. Bir dakika, burası neresi oluyor? Evet. Şurası Gümüldür. Burası. Şöyle bir yer olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Evet, neredeyse 5K atacaktım. Çünkü ben buradan geçtim daha önce. Güzel bir tahmin yaptım. Adam mesaj atıyor. Holiday. Çocukluğumda tatile Gümüldür'e giderdik. Çok şanslı bir yer geldi yani benim için. Rakip de buna gülüyor. Nereden biliyorum bunu gibisinden. <laughs> Rakip şaşırdı.
<clears throat> Bulgaristan'da olduğumuzu düşünüyorum. Ya da Romanya'da. O yüzden böyle bir tahmin yaptım. Ağaçlardan dolayı böyle bir tahminde bulundum. Evet, Yunanistan'daymışız. Ben daha yakınım. Ukrayna'da olmuş olmamız lazım. Emin değilim, Rusya'da çıkabilir. Evet, Ukrayna'dayız. Rakip benden daha yakın tahmin yaptı. Kolombiya'dayız diye düşünüyorum. Sarı plaka var. Burayı alıyorum ben. Galiba. Evet, burayı aldık. <clears throat> Biraz daha Güney Kolombiya'ymış ama olsun. Evet, Rusya'dayız ama Rusya'nın şöyle Türkiye taraflarına yakın taraflarındayız daha sanki. O bayağı mesafe var. 9 Mile Road, 1 mile. Amerika'dayız ama Amerika'nın biraz böyle batısında olduğumuzu düşünüyorum ben. O yüzden böyle bir tahmin yaptım. Vancouver tarafını seçtim. İnşallah patlamayız burada. Evet, doğru yerdeyim. GG. Bu şekilde maçı kazanıyoruz. Rakibin de eline sağlık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.